Selamünaleyküm. Bu Type-C'den U S B'ye çevirici aldım. Senlink'in bu vatandan aldım bunu yüz yirmi dörde. Bunu da Amazon'dan almıştım. Bu da yetmiş liralık. Şunu bir çıkartalım. Şu an bu yetmiş liralık. Bunu da çıkartalım da. Kes bakalım, hadi kes. Kesmekte sen ustasın ha. Bakayım buna da. İkisini bir karşılaştıralım. Yani tabii ki bu biraz daha kaliteli ama değil mi? Şimdi bir deneyelim bakalım. Önce bunu bir sıfırlayacağız. Şunu buradan bir resetleyelim. Sıfırlansın. Şimdi bunu taktık. bir nokta yetmiş yedi amperle şarj ediyor. beş volt. Bu hızlı şarj normalde on sekiz wattlık. Bunu şarj ediyor power bank'i. Bir de öbürünü deneyelim bakalım. Bu da bir nokta yetmiş elli beş arası değişiyor. Oynuyor şu anda. Yani Sunlink biraz, bu biraz daha kaliteli yani. Bu biraz daha kaliteli. Şu anda kaç? bir nokta altmış yedi. Bir de düşük şarjdan deneyelim. bir yetmişleri görüyor. Şimdi beş volt bir amperle şarj ediyoruz. Ve şu an normal şarj oluyor. Şimdi, e, yüz yirmi beş liralık Sunlink'i takıyorum. Öbürü yetmiş liralık zaten. Tabi bu daha kaliteli yani. Ele aldığım zaman da belli. Şu an ikisini kıyaslamak olursa yani fiyatına göre iyi. Yani fiyatına göre iyi. Bu yetmiş liralık, bu da yüz yirmi dört liralık zaten. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.